Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Avarsiyon mapindeyiz ve beni desteklemek ve mutlu etmek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, bunu yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz gerçekten. Şöyle bir pin abi. Şöyle e, iki yüz yetmiş sekiz e, birazdan düşer abi. E, şimdi bu arada Multimedya'mı yeniledim. E, şimdi şöyle gidelim abi. Multimedia'm e, normal Windows'unda artık değil. E, bugün konum yok maalesef. Kestim. Yapısı adamın iyi. E, buradan hemen yukarı çıkmak istiyorum. Burada rotam yok. O yüzden kafama gideceğim yine. Chest alalım. Çubuk. İyi, güzel, nice. Şimdi. Şunu şöyle yapalım. Şimdi şunu şöyle. Tamam. Evet, chest alalım bakalım. Abi kulağım çok kötü. Kulağım zonkluyor ya. Kulağım ağrıyor. Abi o kadar şey ok çıktı, bir yer çıkamadı be. Hakikaten. Abi. Abi aşağıda adam var. Ona gitmek istiyorum. Devam edelim gençler ve video çıkmış lan. Ana. Abi video çıkmış. Hadi gel. Hadi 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 hadi. Hadi ve G G. Good game. Good fight. Böylelikle bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni mutlu etmek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, bunu yaparsanız gerçekten beni mutlu etmiş olursunuz. Yani en kısa oyun diyebilirim yani. Hadi bakalım, görüşürüz. Bay bay.